İETT faciası.
Hemen her gün yolda kalan İETT otobüsleri vatandaşı mağdur etti.
İstanbul Küçükçekmece'de yeni İETT yolda kaldı.
İBB'nin sürekli arıza yapan otobüsleriyle ilgili gerçekler gün yüzüne çıktı. Araçların bakımlarında kalitesiz yan sanayi ürün kullanıldığı tespit edildi. İBB Meclisi Eylül ayı toplantısında gündemde İETT araçlarının arıza yapmasından İspark ve İSKİ'nin borçlarına kadar birçok konu vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu, İstanbul'da son dönemde yaşanan İETT otobüslerindeki arızalara yönelik İBB yönetimini eleştirdi. Göksu, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun filonun eski olduğunu öne sürerek arızaları buna bağlamasının yalandan ibaret olduğunu ortaya çıkardı. İBB'ye dünyanın en genç filosunun devredildiğini söyleyen Göksu, düne kadar tıkır tıkır işleyen mevcut otobüsler neden şimdi sürekli arıza yapıyor? Siz neden bunların bakımını yapamıyorsunuz, süreci neden yönetemiyorsunuz ifadelerini kullandı. Ayrıca İETT otobüslerinin bakımının tek bir firmaya verildiğini, bu firmanın da bakımları yapmadığını belirtti.
Ve siz o filoyu doğru yönetmezseniz elbette yolda kalır. Peki niye araçlar yolda kalıyor? En genç filoya sahip olmamıza rağmen bizim dönemde her garaj ayrı şekilde ihale edilirken nasıl olduysa, ne hikmetse CHP döneminde bütün bakımları bir firma almış. Ve o kadar yetenekli bir firma ki ne hikmetse bütün ihalelerde yaklaşık maliyeti bilmiş. Ne kadar zeki. Yaklaşık maliyeti bilmiş ama arabayı tamir etmeyi bilememiş.
Göksu, İBB'nin yönetim anlayışı sebebiyle İspark'ın da 100 milyon lira zararda olduğunun altını çizdi. İstanbul'da kötü yönetilen bir diğer kurumunsa İSKİ olduğunu belirten Göksu, 2019'a kadar banka kredisi olmayan kurum için 4 milyar 300 milyon lira borçlanma yetkisi istendiğine vurgu yaptı.